Evet, takım oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Fenerbahçe'nin e, haftanın en önemli sürprizi olarak görülen iki sıfırlık İttifak Holding Konyaspor yenilgisini, e, Konyaspor'un doğru oynadığını, İsmail Kartal'ın günün kazananı olduğunu konuştuk. Fenerbahçe'deki hatalardan dem vurduk e, ve e, bu, bu yenilgi, bu mağlubiyet Erol Bulut'a yazar dedi örneğin Mehmet Yılmaz. Aynı fikirde misiniz? Yani bu yenilgi Erol Bulut'a mı yazar?
Aynı fikirdeyim. Bir de şu geldi aklıma. Erol Bulut'tan sonra teknik adam İsmail Kartal olmasın Fener'e?
Oldu daha önce hocam. Ben aynı fikirde değilim.
Abi bu işler
Yani e, bu işte tabii e, tek tek teknik
tabii canım yani çok erken şu anda öyle bir cümle de.
Ben bu maç üzerinden.
Yani o da Fenerbahçeli bir antrenör yani.
ha teknik teknik direktör birinci sorumludur ve İsmail Hoca şampiyon yapıyor takımı.
Evet.
O Rize dönüşü Trabzon'daki kurşunlanma olmasa
Kurşunlanma olayı.
Gürcan abi şu kadro üzerinden ben dedim. Onu söyleyeyim.
tabii şey yok, ben şuradayım Mehmet.
Böyle bir kadronun şeyi yok. Yani
Ee, takım pozisyona giremez. Fizik olarak çok geridir.
mücadele etmez.
Mücadele etmez. Tam o zaman dersin ki hoca sen ne iş yapıyorsun? Mesela dün Beşiktaş maçı için yenilgide tamam kişisel hatalar var oyuncuların ama
Yalnız fiziksel olarak da geçtiğimiz maçlara göre Fenerbahçe takımı daha düşteydi. Yani bir haftalık bile bir antrenörün istenilen fizik kalitede çalıştırmaması takımını bir hafta sonra etki eder Gürcan.
ben orada ben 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 orada Erol Hoca'yı şundan eleştiriyorum. Yani Sosa, Ozan taşları yerine oynatması yeni bir takımın dengesini bozduğunu düşünüyorum. Ama ona o,
İki yer birden bozuldu
Ama
tabii ama on, ona
diyorsun.
Gürcan otuz beş yaşında Sosa'ya.
ona rağmen ona rağmen tabeladan konuştuğumuz zaman e, sayılmayan bir golü var. Kaçırdığı kaçırdığı pozisyonlar var ki bunlar sıfır sıfır kendi. E, müthiş.
Konya'da kaç topçu eksik peki? Baktın mı?
Altı.
E?
Ne yapalım hoca?
Sen iki topçudan dertleniyorsun. Adamda altı tane yok.
Bir de Konya iyi oynayarak kazandı.
O, yani bu, bugün bence e, e, Erol Hoca niye Thiam'ı oynattı diye eleştirilebilir belki.
Yani
Yani Pe- Pelkas'ı
işte bunların
Hocam Konyaspor için
orada
hepsi var içinde abi.
iyi konuşmamız lazım.
oynatmasını falan her, herkes <laughs> herkes bekliyor.
Bak Torku, Sütlü Torku.
Ama çok ciddi bir şekilde e, İsmail Hoca'yı tebrik ederim.
Konya.
Hakikaten nefis kurgulamış takımını. Fenerbahçe'den daha iyi bir organizasyonu vardı. Oyuncuları ne yapacaklarını daha iyi biliyorlardı. Ee, çok, tabii çok yol kat etmiş, çok tecrübeli bir teknik adamdan bahsediyoruz. İs, e, İsmail Kartal'dan. O eksiklerine rağmen minimumla maksimumu almayı başardı.
Ben bir şey söyleyeceğim bununla ilgili. Fenerbahçe'nin sezon başı işte programda dediğim gibi üç tane ilk on biri var. Bu ligin ağır favorisi olduğuna hala inanıyorum. Bugün iki sıfır değil yedi sıfır da yenilse. Bunlar yani iş kazası gibi olacak ama Erol Hoca'nın yine ilk kurduğum cümle ilk programda bu kadro için oydu. Erol Hoca'nın performansı belirleyecek Fenerbahçe'nin gidişatını. Yani Erol Hoca'nın Şam, mesela Fenerbahçe X şampiyonluğa oynayacak. Oynatan Erol Hoca mı, oyuncular mı? Tabii ki oyuncu kadrosu burada önemli. Yani burada hangisi çekecek birbirini? Oyuncular mı Erol Hoca'yı çekecek, Erol Hoca mı takımı çekecek şampiyonluğa oynaması için sezon sonuna kadar? Fenerbahçe kadrosu ilk günde söyledim. üç tane ilk on bir çıkabilecek. Çok alternatifli. Az önce Mehmet güzel bir şey söyledi. Her formasyonda değil mi? Dizilişte oynayabilecek bir takım Fenerbahçe. Ama Erol Hoca'nın performansı daha iyi olmalı. Bugün evet Erol Hoca sırf değil bana göre hatalı olan. O yani evet hatası var söyledik. Oyuncular da bir reaksiyon verir Ender. Evet. Maç maçtan önce kazanıldı. Bu ligde zaten üzerinde gibiyiz. Her maçı kazanırız. Böyle yani teoride düşünerek pratiğe dökmezsen bunu maç kazanamazsın. Maçlar kağıt üzerinde kazanılmıyor.
O, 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 Reha Hoca o yüzden bütün kimle röportaj yapsa Fenerbahçe'den dersimizi aldık diyor yani.
Saha içinde kazanılıyor.
Evet.
Hocanın elinde bolluk var, bolluk.
Ya boşuna demiyorlar o dersimizi aldık lafını.
Çok yani bak oyun çok enteresan.
Onlar
Eğer
Gürcan.
onlar da onlar onlar da farkında neyin neyin ne olduğunu.
böyleyse e, hocam dersini aldıysa e, eğer Gürcan senin de vurguladığın gibi e, futbolcuların da öz eleştiri yaptığı gibi o zaman hani buradan e, bir hayır çıkabilir.
Ha.
Eğer öyleyse.
Tabii tabii.
Tabii.
Peki, peki. Şimdi bugün Caner işte hata yaptı, bilmem ne yaptı filan. Çalıştı, koştu, boştu da. Yarın Novak koydu hoca. Beş maç üst üste Novak oynadı. Caner'i ne yapacaksın?
Hocam bak.
Oynamayanlar daha büyük sorun olacak.
Hocam bak ligi
Bana cevap ver abi. Caner'i ne yapacaksın?
Hocam o,
şimdi li, ligi
Ne yapabilirsin?
Beklemek zorunda.
o, o hocam bekleyecek. Dünyanın en iyi takımda en iyi oyuncular yeri geldiğinde bekliyor. Bekleyecek hocam.
Ha, sorun, sorun çıkarır mı?
Nasıl Novak bekliyorsa geçen sene on gol diye hocam
Peki hocam niye, niye, niye hemen sesinizi yükseltiyorsunuz? Ben de o fikirdeyim de beklet bakayım.
bekle hocam bekleteceksin antrenör
Hadi beklet.
Mecbur bekleyecek.
olarak herkes hocam yerini yerini, şeklini, şemalini, düzenini bilecek.
Tabii canım.
Haksız mıyım hocam?
Biliyorum abi.
Saygı duymak zorunda.
Doğru abi.
Sen de futbol oynadın.
Doğru da.
Saygı duyacak.
Bekleyecek yeri geldiğinde.
Ya doğru da hadi yap bakayım diyorum ben sana ya.
Bu Er, Erol Hoca yapacak bunu.
Ha, Caner profili yapar mı diyorsun sen hocam?
Adam sahada çıkarken elinden kolundan antrenöre, hakeme, yakı, rakibe bilmem ne şey yapıyor. Ben sana özellikle bir isimden bahsettim.
Şu hocam oy, oynamayan oyunculara bir baksak ya.
Gökhan'dan bahsetmedim.
Ya Fenerbahçe takımının şu an oynamayan oyuncularına baktığın zaman şimdi oyuna girmeyen oyuncular var daha ya. Bunlar her takımda şu an çok rahatlıkla oynayacak oyuncular.
Tabii tabii. Yani
Ses getirecek oyuncular.
Mert Hakan mesela e, çok az forma şansı buluyor, süre alıyor.
Alınırken süre aldı. Novak ne kadar aldı?
Ya
E, Filip Novak keza öyle. E, mesela Lemos değil e, Serdar oynuyor
Mert Hakan'ı aldın o kadar paraya turşusunu mu kuracaksın?
evet.
mesela.
Mert Hakan'ın turşusunu mu kuracaksın?
ya orada da yanlışlık var.
Yani
Serdar'la Tisserand birbirini tamamlayan oyuncu değil. Serdar her an bireysel hata yapmaya müsait, dengesiz bir oyuncu. Lemos daha dengeli bir oyuncu. Evet. Hem tekniği de iyi, oyunu evet, kurar. Yani kurduğu zaman da savunmadan özellikle Altay'ın önünden Tisserand'a göre Tisserand'ın da yani kötü değil ama Lemos'un daha iyi bir tekniği var.
doğru ikili evet.
Evet. Şimdi Serdar'la Tisserand baskıda topu kuramaz ki. Oyunu yani ikinci bölgeye orta sahaya taşıyamaz. Üçüncü bölgeye ancak vurup çıkacak Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin o zaman oyunu da değişecek.
Yani Lamos varsa Lamos oynar. Yani bir de tamam Gökhan oynamadı, Serdar oynamadı, X, Caner oyna, oynamayacak ya, yerini bilecek.
Top kullanıyor geriden.
Yani Fenerbahçe takımında oturacaklar kenarda.
Hocam,
Öbür oyuncudan daha iyi antrenmanda çalışıp Gürcan daha iyi performans verecekler oynadık aldıkları sürede saha içinde.
hocam bak, bak bakın. Tabii.
Öbür türlü konuşarak, kapris yaparak, jestle, mimikle oyuncu oynatılmaz.
Hocam ben sizin zamanınıza yetiştim. Erman Hoca'nın <laughs> zamanında yetişemedim.
Yetişemedi.
Onun, onun, onun hakemliğine yetiştim.
<laughs>
Ee, yetişti.
Baban yetişti benim zamanıma.
Hatta
Rahmetli.
Yani.
ben de
Benim gözlemciliğimi de yaptı hakemken.
ben de şeydim. Ee, sen hake, hakemken
Fakat ne sallardı, acımasız sallardı rahmetli ya. <laughs> Nasıl fanatik Fenerliydi.
karar Aa çok.
Anam. Çok da tatlı adam da.
Babadan oğula geçmiş hocam.
Çok tatlı adam da.
Çok.
He?
Babadan ben de ben de Allah rahmet eylesin,
Işık, ışıklarla uyusun.
Mekan cennet.
mekanı cennet olsun.
Sağ ol.
Mekan cennet.
Ee, ben şunu gördüm. Ben takım muhabirliği yaptım. Ee, Galatasaray muhabirliği de yaptım. Beşiktaş muhabirliği de yaptım. Sonra uzun süre Fenerbahçe muhabirliği yaptım. Ben şunu gördüm. Eğer futbolcu teknik adamın adaletine inanıyorsa yedekte oturuyor.
Doğru.
Yani sıkıntı yapmıyor. Burada temel nokta genç hoca olun, tecrübeli hoca olun. Adaleti sağlamanız. Mesela Christoph Daum'da inanmıyorlardı.
Hmm.
O yüzden e, mesela şeyin e, Hoeneß'ti galiba e, Daum'la ilgili konuşuyor.
Evet.
E, diyor ki e, Daum, Daum arkasında cam kırıkları bırakır diyor.
O uyuşturucu konusunda.
Çünkü ilk sene performans almak için her türlü vaati veriyor oyuncuya. İşte seni oynatacağım, iyi çalış, şunu çalış. Ama bunları tutmuyor. İkinci senesinde de e, takım düşe, düşüşe geçiyor. Hocaya olan saygısını, inancını inan, inancı, inancını
Çok örnek var. İsim vermeyeceğim. Çok çalıştığım böyle var.
Öyle mi? Hemen
yitirdiğinden benim,
Var.
kafanda canlandı
Var.
hayır benim,
mı?
Var var. Çok var.
Var.
benim ilk aklıma
Hocam da iyi bilir.
Var.
ilk aklıma gelen o. Şimdi bu genç nesil hocaların, e, Reha Hoca da dahil, çok önemli bir silahları var. Test ve analiz. Yani artık beni niye oynatmıyorsun diye kapısına gittiği zaman tık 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 sen vurdun mu hiç?
Önünü veriyor. Önünü tabii canım önünü veriyor.
Beni niye oynatmıyorsun diye teknik direktöre.
O. Yo ben tabii canım bu en doğal hakkıdır ama güzel şekilde eğer yaparsan bunu hesap sormak değil.
Ha. Tabii tabii. Değil.
Oyuncu da yerini bilecek.
Ha, en azından ne eksiğin var söyle onu tamamlayayım demek için gidiyorsun değil mi?
Aynı öyle söyledim ben de.
Pat karnesini koyuyorsun oyuncunun önüne.
Evet.
İşte şunun eksik, bunun eksik, bu fazla, şu, şunu eksik. Ben bu bölgede bunu bunu istiyorum. Senden iyi Reha yapıyor diyor. Yani o, o şansları var. Bu nedenle Erman abinin söylediği e, sıkıntılar, çünkü oyna, oynamayan oyuncu mutsuz oyuncudur.
Ya Gürcan sırf veri üzerinden söyledin ya Mehmet'e, ben veri üzerinden bir antrenör olarak her şeyi ya veri, yani bu muhasebe işi değil, rakamlar artı işte eksi değil.
Bu, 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 bir, bu bir realite.
Yani bu veri tamam ama genelde Ben hep söylüyorum, antrenmana inanırım.
Tabii tabii.
Bir teknik adam antrenmana inanır.
Bizde veri yoktu zaten.
Antrenmanda kim çalışıyor, saha içinde oynayacak.
Hoca direkt söylüyordu.
Tabii ki bazı oyuncular maç topçusu dediğimiz maç oyuncusudur, oynayabilir.
Ama
O Sosa gibi oyuncu antrenman verimi almayabilirsin, oynatırsın. Pazar günü, cumartesi günü hangi gün oynuyorsan o maçı sana kazandırır. Ama genel yapı olarak antrenmana inanır bir teknik adam.
mesela, mesela
Erol Hoca da bu profildedir.
Bazıları da onu çok eleştiriyor hocam yalnız.
Ama
ama işte
Antrenman
ama
ama
topçusu var, maç topçusu var diye.
bak bak çok çok güzel söylüyorsun.
Ama onu hoca bilir.
Adam da Guardiola diyor ki iki tane stoper Erman Hoca oynadı işte o mevkide. Adam yüz dört tane yüz dört tane. İlkay'la konuşun, yüz dört tane yalnız stoper mevkili için hücum ve savunma aksiyonu çalıştırıyor. Adamın aklı fikri antrenman. Klopp'un aklı fikri antrenman. Yani antrenman, yani bizde o hikaye çalışmadan oyuncular tembel olduğundan yaşlı, ağır ve de hedefsiz oyuncular aldığımızdan ülkeye veya genç oyuncular da defolu olup buraya ülkeye geldiğinde Avrupa'da kalmadığında böyle diyoruz biz.
Rea Hoca
Ya işte bu maç topçusu maç.
ama Rea,
Avrupa'da niye yok maç topçusu, hepsi bütün takım çalışıyor.
Rea Hoca mesela de, demin demin sen eleştirdin ama
Ender.
O da haklısın, bir şey diyemeyeceğim.
hayır, hayır demin sen eleştirdin ama mesela Lemos Serdar seçimi de senin dediğin nedenledir. Yani yani Ser, Serdar'ın antrenman perform Ser,
Ya De Bruyne dediğin adam, Sterling dediğin adam var ya, City'de antrenman kaçırmamış ya. Antrenman, evet. Sakatlığı haricinde antrenman kaçırmamış.
Serdar'ın antrenman